Şimdi e, evet, enflasyon, hayat pahalılığı, alım gücümüz e, inanılmaz düşük ve zirvede, az önce söylediğimiz gibi enflasyon e, zaten bekleniyordu. E, hükümet yetkililerinden gelen açıklamalarda, Merkez Bankası'ndan gelen açıklamalarda da yüzde yetmiş beş telaffuz edilmişti. Aynen öyle oldu. TÜİK'in hesaplamasına göre yıllık yüzde yetmiş beş virgül kırk beşte enflasyon ve e, ENAG'sa yine tabii ki her zaman olduğu gibi TÜİK'in e, üzerinde yüzde yüz yirmi virgül altmış altı ve e, gördüğünüz gibi sürekli yükselen bir grafik. E, değişen bir şey yok e, enflasyonda. Bir hemen hızla diğer grafiğimizi de ekrana getirelim, daha net bir şekilde görülsün aylık yıllık e, oranlar. TÜİK üç virgül otuz yedi aylık, yıllıkta yüzde yetmiş beş kırk beş, ENAG aylıkta yüzde beş virgül altmış altı dedi. yüzde yüz yirmi virgül altmış altıda e, yine e, yıllık ENAG'ın hesaplamasına göre. E, Mehmet Şimşek peki nasıl değerlendirdi? En kötüsü geride kaldı diyerek değerlendirdi. Bakın e, şöyle bir sosyal medya paylaşımı var. Geçmiş on iki ayın birikimli etkilerini içeren yıllık enflasyonda en yüksek seviyeyi bu ay gördük. Enflasyonla mücadelede geçiş dönemi böylece tamamlandı. Dezenflasyon sürecine giriyoruz. Enflasyonda kalıcı düşüş Haziran'da başlayacak. Yıllık enflasyon yüksek ihtimalle üçüncü çeyrek sonunda yüzde ellinin altına gerileyecek. Dezenflasyon öngören piyasa yıllık enflasyonu on iki ay sonra yüzde otuz üç virgül iki, yirmi dört ay sonra yüzde yirmi bir virgül üç bekliyor. Önümüzdeki dönemde beklentiler hedeflerimize daha da yakınsayacak. Mali disiplini güçlendirecek dezenflasyon sürecine verdiğimiz destek artarak devam edecek. Fiyat istikrarına ulaşmak sabır, sabır ve zaman gerektiriyor. Hedefimize ulaşmakta kararlıyız. Göreceğiz. Hani e, tutacak mı, tutmayacak mı? Umarız tutar diyoruz. Çünkü enflasyonun e, maliyetini, bedelini hepimiz ödüyoruz. O maliyeti, bedeli de maalesef yine aynı iktidarın ekonomi politikaları gündeme getirdi. Şimdi en kötüsü geride kaldı dedi ve buradan e, programın, ki bir program ortada yok diyen pek çok ekonomist de var, sonuç verdiğini söylüyor Mehmet Şimşek. Dikkat çekici bir paylaşım vardı. O da e, çalışma e, ekonomisine dair, hukukuna dair e, akademisyenlerden Profesör Aziz Çelik'ten geldi. O da diyor ki Şimşek göreve geldiğinde enflasyon yüzde otuz dokuz virgül elli dokuz, Şimşek dezenflasyon programı yürüttükten sonra enflasyon yüzde yetmiş beş kırk beş. Şimdi burada tabii farklı değerlendirmeler var. Pek çok kişi Mehmet Şimşek yönetimindeki ekonomi politikalarının aslında pek çok noktada doğru adımlarla ilerlediğini, en azından faiz politikası, Merkez Bankası yönetimi onun politikaları açısından E, fakat bununla birlikte ve çok korkunç bir maliyet vardı, çok korkunç bir hasar vardı, onu ancak toparlıyor e, deniyor. Ama bununla birlikte sadece ve sadece para politikasıyla e, Türkiye'de ekonomik tablonun düzelmeyeceğine dair de çok sağlam yorumlar var. Dolayısıyla Mehmet Şimşek'in de orada bir kez daha hata yaptığına e, vurgu yapıyorlar o e, uzmanlar. Şimdi az önce size e, TÜİK'in enflasyonunu aktardım. Şimdi gelir dağılımı adaletsizliği enflasyonun toplum içinde hissedilme oranlarını değiştiriyor biliyorsunuz. Özellikle gıda enflasyonuna baktığımızda bunu net bir şekilde görüyoruz. Ve Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu Araştırma Merkezi DİSK-AR bir hesaplama yaptı. Ve bakın o hesaplamaya göre, şimdi önce sizi e, şuradaki ilk bloğa götüreceğim. En yüksek yüzde yirmilik gelir grubunun gıda enflasyonu ne kadar biliyor musunuz? yüzde elli bir virgül bir. Bu arada TÜİK'in gıda enflasyonu yüzde yetmiş çıktı. Onu bir kez daha söyleyeyim. En yüksek gelir grubunda hissedilen gıda enflasyonu yüzde elli bir virgül bir. E, TÜİK'inki yüzde yetmiş virgül bir. Şimdi hemen en sağa geliyorum. En düşük gelirli ilk yüzde yirmilik gelir grubunun gıda enflasyonuna bakacak olursanız yüzde yüz on virgül bir. İnanılmaz bir makas var arada ve e, DİSK-AR'ın araştırmasına göre e, sonuçta asgari ücretli emekli özellikle ne yapıyor? Artık en temel gıda e, maddelerini e, listesinden, mutfağından çıkarmak zorunda kalıyor. E, çünkü neden? Neden? E, maaşlar, asgari ücret, en düşük emekli e, maaşı açlık sınırının altında. Bırakın yoksulluk sınırını zaten konuşmuyoruz bile. Açlık sınırının altında. Peki enflasyon rakamları niye önemli? Çünkü Temmuz'da memur emekli e, zammı olacak. Enflasyon farkı doğrultusunda, altı aylık enflasyon e, doğrultusunda. Şimdi beş aylık enflasyona baktığımızda yüzde yirmi iki virgül yetmiş yedi. beş aylık enflasyona göre memur ve emeklinin de enflasyon farkı hak edişi belli oldu. Şimdi bu yüzde yirmi iki virgül yetmiş yediye göre S G K ve Bağkur emeklisinde en düşük emekli aylığı bu artışta on iki bin iki yüz yetmiş yedi T L olacak. Memur ve memur emeklisi yüzde on yedi virgül otuz sekiz alıyor. En düşük memur maaşı kırk bin yüz altmış bir T L olacak. Asgari ücretli biliyorsunuz ara zam olmayacak deniyor. Aralık ayı beklenecek mi ya da çeşitli kulis bilgilerine göre acaba Eylül'de bir zam alacaklar mı? Ama diyelim ki Temmuz'da bir ara zam oldu enflasyon doğrultusunda, bu hesaplama doğrultusunda on yedi bin iki lira olan o asgari ücret yüzde yirmi iki virgül yetmiş yedi ile yirmi bin sekiz yüz yetmiş T L'ye e, çıkacak. Yetecek mi peki? Yetmeyecek. Çünkü açlık sınırının çok az üzerinde bir rakamdan bahsedeceğiz. O zaman da açlık sınırı da biliyorsunuz dört kişilik bir ailenin sadece gıda harcamalarını e, temsil eden bir e, rakam.